Bugün öyle bir karar vereceksin ki hayatının dönüm noktası olacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemen senin için gerçekten çok önemli bir karar. O yüzden hiçbir videoyu izleme ama bu videoyu sonuna kadar izle arkadaş. Benden sana bir tavsiye. Bugün belki hayatınızın geri kalanını, cebinizdeki parayı, sabah uyandığınızdaki psikolojinizi ve hatta yatak odanızdaki özgüveninizi doğrudan etkileyecek o büyük kararı konuşacağız. Biliyorum şu anda ekran başında olan sen. Evet sen. Aynaya baktığında gördüğün o boşluktan nefret ediyorsun. O seyrelen tepeden, açılan şakaklardan bıktın ve önüne iki tane yol koydular. İki tane kapı var. Birinci kapı sihirli bir değnek gibi. İçeri giriyorsun, sadece birkaç saat sonra Brad Pitt gibi sırma saçlarla, fırça gibi bir görüntüyle dışarı çıkıyorsun. Acı yok, kan yok, beklemek yok ama bu kapının arkasında ömür boyu saklamak zorunda kalacağın bir sır ve bir ödeme zorunluluğun var. Buna protez saç diyorlar. İkinci kapı ise dikenli bir yol. İçeri giriyorsun, canın yanıyor, iğneler, kan, kabuklar, şişmiş bir yüz. Aynaya bakıp ben ne yaptım kendime dediğin o pişmanlık geceleri. Aylar süren bir sabır testi. Ama yolun sonunda sana vaat edilen şey gerçeklik. Buna da saç ekimi diyoruz. Şimdi bana bazı kişiler soruyor arkadaşlar. Instagram'dan, YouTube yorumlarından soru yağmuru var. Abi saçın güzel oldu ama neden protez yaptırmadın? Protez daha gür durmuyor mu? Abi saç ekimi çok riskli değil mi? Bakın arkadaşlar, bu videoyu sonuna kadar saniyesi saniyesine izlemezseniz yanlış bir karar verip paranızı çöpe atma ihtimaliniz yüzde doksan. Çünkü sektör size yalan söylüyor. Reklam panolarında gördüğünüz o mutlu adamlar size işin arka planındaki o karanlık tarafı anlatmıyor. Ben bugün kimsenin tarafını tutmayacağım. Ben bugün elime neşteri alacağım ve bu iki yöntemi de masaya yatırıp bağırsaklarına kadar deşeceğim. Hazırsanız kahvenizi alın. Çünkü bu anlatacaklarım belki de sizi büyük bir hatadan döndürecek. Başlıyoruz hadi. Önce şu görüntü meselesiyle, yani egomuzla başlayalım. Kabul edelim. Protez saçın sağladığı o görsel şölen saç ekiminde her zaman mümkün olmayabilir. Allah var, şimdi dürüst konuşalım. Protez merkezlerinin Instagram sayfalarına giriyorsunuz. Adam kel giriyor, bir çıkıyor sanki Hollywood yıldızı. O saç çizgisi jilet gibi, yoğunluk desen orman gibi, saçın içini açıp baksan kafa derisi görünmüyor. Rüzgarda savruluyor, fön çekiyorsun, şekilden şekle giriyor. Peki saç ekiminde durum ne? Arkadaşlar ben ektirdim, sonucu görüyorsunuz. Evet, çok memnunum. Bir protez yoğunluğu var mı deseniz belki milimi milimine yok. Olamaz da. Çünkü saç ekimi bir matematik işidir. Ensenden, yani donör bölgenden ne kadar kök çıkarsa tepeye o kadar ekebilirler. Benim Allah'a şükürler olsun ee, donör bölgem çok yüksek. Bakın hala iki saç daha çıkabilecek kadar var. Eğer ensen zayıfsa, yani tepen çok açıksa, doktor ağzıyla kuş tutsa o protezdeki gürlüğü sana veremez. Işık tepeden vurduğunda kafa derin parlayabilir. Bunu kabul edelim. Görsel tatmin açısından ilk bakışta protez maçı bir sıfır önüne götürüyor gibi duruyor. Gibi diyorum bak, altını çiziyorum. Çünkü işin bir de doğallık boyutu var ve burası dananın kuyruğunun koptuğu yer. Protez saç evet çok gür ama bazen fazla mükemmeldir. Sokakta yürürken bir adam görürsün.
Saçı o kadar siyahtır, o kadar gürdür ve o kadar nizami durur ki beyniniz size bir sinyal verir. Bu işte bir terslik var. Çünkü doğada kırk yaşını geçmiş bir erkeğin saç çizgisi bu kadar da cetvelle çizilmiş gibi durmaz. Protez saçla o peruk hissini yok etmek çok zordur. Kaliteli bir protez değilse ön taraftaki o tül gün ışığında ben buradayım diye bağırır. Ama saç ekimi, ah o saç ekimi seyrek de olsa az da olsa o saç oradan senin derinden çıkıyor kardeşim. Rüzgar estiğinde dağılışı, sabah uyandığında o dağınık hali, o kusurları, işte o kusurlar o saçı gerçek yapan şeydir. İnsanlar senin yüzüne baktığında acaba kafasında bir şey mi var diye düşünmez. En kötü şöyle der. He, biraz saçı seyrelmiş ama saçı var. Yani bir tarafta mükemmel ama sahte bir görüntü, diğer tarafta kusurlu ama gerçek bir görüntü var. Seçim sizin diyeceğim ama durun, daha karar vermeyin. Çünkü asıl mesele şimdi başlıyor. İşin maliyet kısmına gelince ocağınıza incir ağacı dikecek gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Gelin şu para hesabını bir yapalım. Ama öyle bakkal hesabı değil. Bu işin beş yıllık on yıllık faturasını çıkaralım. Saç ekimi pahalı diyorlar değil mi? Gidiyorsun kliniğe, sana otuz bin, elli bin, belki yüz bin lira fiyat çekiyorlar. Oha diyorsun. Araba peşinatı bu diyorsun. Evet, bir kere veriyorsun o parayı. Canın yanıyor cüzdanını açar. Ama sonra, sonrası bedava arkadaşlar. Şampuanı al, yıka çık. Ekstra bir masrafın yok. Peki ya protez? Protez giriş ücreti olarak ucuz görünür. Abi on bin liraya taktık süper dersin. Ama protez taksitle Ferrari almaya benzer. Arabaya alırsın, benzini yetiştiremezsin. Bakın size kalem kalem sayayım da dinleyin. Birincisi, o protezin bir ömrü var. En kralını da alsan o saçlar zamanla dökülüyor. O altyapı yıpranıyor. Senede en az bir, bilemedin iki o protezi yenilemek zorundasın. Yani her yıl protez parası cepte. İkincisi, o protez kafanda neyle duruyor? Tükürükle değil herhalde. Özel bantları var, özel yapıştırıcıları var. Bunlar dolarla geliyor arkadaşlar. Her ay bant parası, solüsyon parası. Üçüncüsü ve en önemlisi, bakım köleliği. Protez saç kendi kendine yıkayıp çıkarabileceğin bir şey değil. on beş günde bir, en geç üç haftada bir o protez merkezine gidip o kafayı söktürüp temizletip tıraşlatıp tekrar yapıştırtman lazım. Her gidişin para. O koltuğa her oturuşun para. Şimdi elinize bir hesap makinesi alın. beş yıl boyunca ödeyeceğiniz protez bakım ücretlerini hesaplayalım. Yol paralarını toplayın. Çıkan rakamla yemin ediyorum size gidip en lüks klinikte saç ektirir. Üstüne de ailenizle tatile gidersiniz. Protez saç finansal bir sömürü sistemidir arkadaşlar. Bunu bilerek girin bu yola. Benim param çok, her ay kuaföre bayılırım, umurumda değil diyorsanız saygı duyarım. Ama ben öğrenciyim, ben asgari ücretliyim, bir kere yaptırayım kurtulayım diyorsanız protez sizi batırır. Çok net söylüyorum bak, batırır. Şimdi gelelim işin en can alıcı, en ıslak kısmına. Yaşam kalitesi ve konfor.
Arkadaşlar ben İstanbul'da yaşıyorum. Yazın sıcakta o kafanızla bir naylonla gezdiğinizi hayal edin. Protez dediğiniz şey hava alan gözenekleri olsa da sonuçta derinizin üzerine yapıştırılmış bir katmandır. O kafa terleyecek, o ter dışarı çıkamayacak. O yapışkanlar vücut ısısıyla erimeye başlayacak. O kaşıntıyı hayal edebiliyor musunuz? Kafanızın içi alev alev yanıyor. Kaşımak istiyorsunuz ama kaşıyamıyorsunuz. Çünkü kaşırsanız protez kayabilir, tül yırtılabilir. Elinizde pıt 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 kafanıza vurarak kaşıntıyı geçirmeye çalışıyorsunuz. Dışarıdan bakanlar bu adam niye kafasını tokatlıyor diyor. Saç ekiminde ne var? Kaşıntı mı? Dal gir kar, deri senin, kök senin. Kanatana kadar kaşı. Bir şey olmaz. O özgürlük hissi var ya, o rüzgarın kafa derinize değdiği an işte o paha biçilemez. Bir de su meselesi var. Deniz, havuz, duş. Protez reklamlarında ne diyorlar? Denize girebilirsiniz, havuza atlayabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Yalan değil, girebilirsiniz. Ama nasıl girebilirsiniz? Ben size söyleyeyim. Suya her daldığınızda içinizde bir acaba korkusuyla girersiniz. Acaba bant gevşedi mi? Acaba sudan çıkarken saçım kaydı mı? Sudan çıkarken eliniz istemsizce kafanıza gider. Şöyle bir yoklarsınız. O stresle tatil mi yapılır ya? O stresle havuzun tadı mı çıkar? Saç ekimi yaptırdım. Vallahi havuza bombalama atlıyorum. Sudan çıkıyorum, saçımı geriye doğru savuruyorum. Havluyla haşur huşur kuruluyorum. Hiçbir şey umurumda değil. Çünkü o saç oraya çakılı. Çeksen gelmez. İşte konfor dediğimiz şey de budur. Lüks araba koltuğu değil, kafadaki rahatlıktır konfor. Gelelim işin mahrem tarafına. Burası biraz özel ama konuşmak zorundayız. Çünkü hepimiz insanız. Hepimizin ilişkileri var. Sevgilisi var, eşi var. Yatak odasında olduğunuzu hayal edin yani. Romantik bir an. Eşiniz elini saçlarınıza at. O an ne hissedersiniz? Eğer saç ektirdiyseniz hissettiğiniz tek şey sevilmenin huzurudur. Eşiniz saç diplerinizi okşar, çeker, oynar, siz de mayışırsınız. Ama protez varsa o el saça gittiği an sizin vücudunuz kasılır. Ya eline tül gelirse, ya protezin kenarındaki o sertliği hissederse, ya yanlışlıkla sert çekip kaydırırsa. O an romantizm biter. Yerini güvenlik protokolü alır. Aşkım saçıma dokunma, yeni yaptırdım yalanları başlar. Aşkım başım ağrıyor, elleme dersiniz. <laughs> Dokunulmazlığı olan bir adam olursunuz. Sevgiliniz size sarıldığınızda kafanızı kaçırırsınız. Soruyorum size arkadaşlar. Sevdiğiniz kadın veya adam saçınızı özgürce okşayamayacaksa o sırma saçların ne anlamı var? O saçlar kime hava atmak için var? Dışarıdaki el aleme mi? Yoksa yanınızdaki insana mı? Peki hiç mi iyi yanı yok bu protezin? Var tabi, hakkını yemeyelim. Dedim ya, acı meselesi. Arkadaşlar saç ekimi bir ameliyattır. Hatta bir sanattır, nokta. Bunu güzellemeye gerek yok. O sedyeye yatıyorsun, kafana on beş yirmi tane anestezi iğnesi, belki elli tane vuruyor. O ilk iğneler var ya, adamın gözünden yaş getirir. Sonra kafan şişer. on gün boyunca Frankenstein gibi gezersin. Sırt üstü yatamazsın. Boyun yastığıyla uyursun. Kaşıntı, kabuk dökülmesi, çok dökülmesi. Tam bir yıl, evet tam bir yıl sonucu beklersin. Çıktı mı çıkacak mı? Seyrek mi kaldı? Stresi adamı yer bitirir. Psikolojin bozulur. Protezde bu yok. Gidiyorsun, ölçü alınıyor. iki saat sonra saçlısın. Bitti. Acı sıfır, beklemek sıfır, risk sıfır. Eğer canın çok tatlıysa, ben iğne görünce bayılırım diyorsan Ben bir sene bekleyemem, benim haftaya düğünüm var diyorsan o zaman protez senin kurtarıcındır. Bu konuda protezin hızına ve konforuna saç ekimi yetişemez. Bu bir gerçek. Ama şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Gelecek meselesi. Bugün yaşınız yirmi beş otuz olabilir. Protez kafanızda jilet gibi duruyor. Peki elli yaşına geldiğinizde ne olacak? altmış yaşına geldiğinizde ne olacak? Cildiniz kırışacak, yüzünüz yaşlanacak ama kafanızdaki o protez saçla hala yirmi yaşındaki gibi simsiyah gür mü duracak? Bu komik durmaz mı? Protezi yaşlandırmak zordur. Sürekli yeni protez almanız gerek. Ama saç ekimi sizinle beraber yaşlanır. Beyazlar biraz dökülür, biraz seyrekleşir. Yani siz gibi olur. Doğal sürecin bir parçasıdır. altmış yaşında dede olduğunuzda torununuz saçını çektiğinde eline peruk gelmez. Ayrıca sağlık boyutunu da unutmayın. Yıllarca kafasında yapıştırıcıyla gezen, deri hava alamayan insanları kafa derisinde oluşan incelmeleri, alerjileri, mantar risklerini bir dermatoloğa sorun. O deri nefes almak istiyor arkadaşlar. Oraya sürekli kimyasal sürmek uzun vadede ne getirir? Bunu iyi düşünmek lazım. Şimdi büyük karara geliyoruz. Tüm bu anlattıklarımı bir teraziye koyalım. Bir kefede anında gelen muhteşem bir görüntü. Sıfır acı ama ömür boyu süren bir maddi külfet. Bakım zorluğu ve ya düşer ya anlaşılırsa korku. Yani kiralık saç. Diğer kefemizde ise başlangıçta çekilen büyük bir acı, sabır testi, belki protez kadar mükemmel olmayan bir sonuç. Ama ömür boyu senin olan masrafsız, korkusuz, rüzgarda, yağmurda, yatakta özgür olduğun tapulu saçın. Benim seçimimi biliyorsunuz. Ben o acıyı seçtim. Ben o iğneleri yemeyi, o kabukları dökmeyi, o şiş suratla gezmeyi göze aldım. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben yani sabah uyandığımda yabancı cisim görmek istemedim. Ben duşa girdiğimde şarıl şarıl kafamı yıkamak istedim. Eksik olsun ama benim olsun dedim. Ve bugün bu kararımdan dolayı zerre kadar pişman değilim. Ama bu benim hayatım, benim tercihim. Belki senin donör bölgen çok kötüdür. Ensende hiç saç yoktur. Doktorlar sana ekim olmaz kardeşim demiş. O zaman protez senin için bir mucizedir. Başımızın tacıdır. Git yaptır, keyfini sür. Ona lafım yok. Ama eğer ensen sağlamsa, yaşın gençse ve sadece acıdan korkuyorum veya hemen saçım olsun diye proteze kaçıyorsan yapma kardeşim. Yap. O hatayı yapma. O konfor alanı tuzağına düşme. Bir kere dişini sık, ömür boyu rahat et. Kendi saçının verdiği o özgüven kafana yapıştırılan en pahalı peruktan bile daha değerlidir. Son sözüm şudur. Özgürlük mü istiyorsunuz yoksa mükemmellik mi? Ben özgürlüğü seçtim. Ayrıca mükemmel de oldu elhamdülillah. Ve inanın bana, rüzgar saçlarınızın arasından geçip kafa derinize değdiğinde ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Siz hangi taraftasınız? Yorumlarda kapışalım. Protez kullananlar veya ektirenler. Deneyimlerinizi aşağıya yazın. Bu videoyu izleyen binlerce kişi yorumlarınızla aydınlansın. Karar sizin, kafa sizin. Kendinize iyi bakın. Ama en çok da ruh sağlığınıza iyi bakın. Saçlı ve mutlu kalın, hoşça kalın. Bir de bana abone olursanız çok memnun olurum.